Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye genelinde yapmış olduğu bir TYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda kare dik piramit biçiminde olan kumaştan bir çadır modellenmiştir. Bu çadırın tabanının bir kenarının uzunluğu 180 cm, yüksekliği ise 120 cm'dir. Buna göre çadır için tabanı hariç kaç metrekare kumaş kullanılmıştır diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle bu piramidin yüksekliğini çizmek istiyorum. Arkadaşlar yüksekliğini çizdiğimiz zaman bu yükseklik tam olarak tabandaki karenin orta noktasıdır arkadaşlar. Bu noktaya P dersem, bu yeşil doğrunun da uçlarına M ve N noktaları dersem MP uzunluğu PN uzunluğuna eşittir arkadaşlar. Bize de AB uzunluğunu ne vermiş arkadaşlar? 180 olarak vermiş. Yani PN ve MP uzunlukları arkadaşlar 90'ar santimetredir. Şimdi yüksekliği vermiş zaten arkadaşlar 120 diye. Şimdi arkadaşlar bizden çadır için zemin hariç kullanılan kumaşın metrekaresi istenmiş. Yani diğer yüzlerin alanların toplamını bulmamız isteniyor arkadaşlar. Onun için de arkadaşlar bakın 4 tane eş üçgen var. Bu 4 eş üçgenin alanların toplamı isteniyor doğal olarak. Bu üçgenlerin alanını bulabilmemiz için arkadaşlar ne yapmamız lazım? BTC mesela üçgenin yüksekliğini bilmemiz gerekiyor. Bilmiyoruz. BC'yi biliyoruz fakat BC 180 olarak verilmiş ama yüksekliğini bilmiyoruz. Yüksekliğini bulacağız şimdi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu yükseklik de arkadaşlar TP. Burası dik. BTC üçgeni ikizkenar olduğu için arkadaşlar yüksekliği de N noktasına değecektir. Şimdi arkadaşlar bu TN uzunluğu kaçtır? Pisagor bağıntısından bakın burada bir dik üçgen var. 90, 120 ve hipotenüsü bulabiliriz. Fakat gerek yok arkadaşlar. Bakın burada 3, 4, 5 üçgeni var. Yani burası 30'u 3'e çarpmışlar arkadaşlar. Burada 40'ı 3'e çarpmışlar arkadaşlar. O zaman hipotenüs de arkadaşlar 50'nin 3'e çarpılmışıdır. Yani 150'dir arkadaşlar. 150 santimetredir. Yüksekliği bulduk. Tabanı biliyoruz. Ve bundan 4 tane var arkadaşlar bu üçgenden. İstenilen kumaş miktarını bulabiliriz arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar bir tane üçgenin alanı ne olacaktır? 150 çarpı yani yükseklik çarpı taban 180 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Bundan 4 tane var arkadaşlar. 4'e çarparım. Bu 4 ile bu 2 sadeleşir arkadaşlar. Burada 2 kalır. 150 ile 2'yi çarparsam arkadaşlar 300 olacaktır. Çarpı 180 oldu arkadaşlar. Bunun çarpım sonucunda kaçtır arkadaşlar? 54, 3 tane 0 var arkadaşlar. Bu santimetre kare arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 1 metrekare kaç santimetre karedir arkadaşlar? 10.000 santimetre karedir arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar 54.000 santimetre kareyi 10.000'e bölersem eğer metrekare cinsinden bulmuş olurum arkadaşlar. O da 5,4 metrekare yapar. Demek ki 5,4 metrekare kumaş kullanılmış arkadaşlar. Doğru yanıt E şıkkıdır.